Merhaba arkadaşlar, Pastane Tatları kanalına hoş geldiniz. Bugün on dört Şubat Sevgililer Günü ve Sevgililer Günü'ne özel yaş pasta yaptık. Sizlere de nasıl yapıldığını göstermek istedim. Arkadaşlar öncelikle kalpli panispanya kekimizi kalıptan çıkarıyoruz. Hemen buraya panispanya nasıl yapılır tarifini kart şeklinde sağ üst köşeye bırakıyorum arkadaşlar. Tıklayıp ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde kesiyorum. Temelden göstermek istedim arkadaşlar. Sadece süslemesini değil. Ekmeğini bu şekilde kestim. Kremasını kattım. Ve içine parça çikolata kattım. Hemen ikinci katını bu şekilde yapıştırdık arkadaşlar. Eğer buraları ne kadar düzenli yaparsanız, yani bu ilk aşamayı, süslemesinde problem yaşamazsınız. Ama buraları biraz e, dengesiz yaparsanız süslemede e, pastanız yamuk olabilir, e, kayabilir. O yüzden dolduruşu da çok önemlidir yaş pastanın. Bir de yuvarlak turta pasta size göstereyim arkadaşlar. Yine aynı şekilde kalıptan çıkardık. Yine bunun da panispanya tarifi aynıdır. Sadece kalıpları farklı. Bu şekilde üç parçaya ayırıyoruz arkadaşlar. Yine kremasını vuruyoruz. Kalpliyle aynı şekilleri yapıyorum. Siz kremasını çikolatalı yapabilirsiniz. Çikolata eritip içine dökebilirsiniz arkadaşlar. Meyvelerini farklı katabilirsiniz. Size kalmış. Çilekli olabilir. Kivi olabilir. Biz muz ve çikolata kullandık bugün. Bu şekilde bunu da düzelttim arkadaşlar. Şimdi sıvamaya geçelim. Sıvama da kalplide biraz e, önemlidir. Turtaya e, nazaran. Turta biraz daha kolay yapılır ama kalpli biraz daha zordur. Sıvamasını o yüzden e, yavaş yavaş ve dikkatli bir şekilde yapmaya çalışın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi turtayı hemen sıvayalım. Önce her zaman üst düzeyden ben başlıyorum. Sonra yanlara e, şantimi sürüyorum. Arasına sürdüğüm krem arkadaşlar, üstüne de e, süslemek için, sıvamak için vurduğum şantidir. Şimdi sosumu döküyorum arkadaşlar. Bu çikolata sosu, gıda boyası katılmış çikolata sosu arkadaşlar. Yine bunun tarifini de ileride sizinle paylaşacağım. Çikolata sosunu döktükten sonra biraz dinlendirin bir köşede, iyice çikolata çeksin. Daha sonra bu şekilde süslemeye geçebiliriz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kalem yazımızı da yazdık. Güzel oldu. Ve çileğimizi kattık. Kalpli pastamız hazırdır. Şimdi turta pastamızı süslemeye geçelim. Tekrar sosumuzu döktük arkadaşlar, çikolata sosumuzu. Ve şantiyi ile kenarlarını kapattım bu şekilde. Yine kalemle sipariş bu pasta olduğu için arkadaşlar üzerine yazısını yazıyorum. Umarım sizin de sevgililer gününüz geçer, güzel geçer arkadaşlar. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu beğenip yorum da yaparsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya başka bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Sevdiklerinizi üzmemeye çalışın arkadaşlar. Hayat kısa, kuşlar uçuyor.